Benim, hoş geldin.
Hoş buldum.
Canım benim, seni çok seviyorum. Minik yavrum, sen benim canımsın canım. Her şeyden çok seviyorum aşkım seni ben. Minoşum benim, minam benim, minam. Rabia'nın kızı benim daha can kızım bu, can can. Bu cici annesinin güzel kızı.
Şükrüş ne varsa eski dostlardan abi.
Değil mi yavrum? Tabii canım. Bugün bana gelmişler. Bak annesi de bulaşık yıkıyor. Biz oturuyoruz yavrumla.
Hiç.
Görüyor musun?
Yeniler o kadar sahte geliyor ki.
Ondan sonra babası gelinliği de balkondalar. Sigara içiyorlar. Şimdi çay içeceğiz balkonda. Ondan sonra işte böyle hayatımız. Çocuğum okuyor. Ondan sonra ne olacaksın yavrum sen?
Doktor.
Oy, bana da bakacaksın mı?
Bakacağım.
Ama ben ihtiyar belki göremezsem mezarıma gelsen benim.
Geleyim.
Şükrüş'ünü bak Ayşe'nin her zaman Şükriye teyzeni yokla.
Ha, evet. Tabii yokla bak, ben ölünce mezarıma da gel. Çiçek getir benim mezarıma. Cengiz amcanın mezarına da git. Cengiz'in yanından bulabilirsem alacağım mezar yeri.
Ya.
Şey gideceğim, müdürle görüşeceğim de. Geçen gün görüştüm de Şükrü Hanım gel paftayla gidelim de bakalım dedi. Ondan sonra ama şey yapalım.
Şükrüş onun ölüm yıl dönümü de yaklaştı.
Sen de şöyle yanıma gel. He.
Ya beş gün mü kaldı?
Kasım'da he. Gel sen de bizim
Ana.
Anne gel.
yanımıza.
Bilmiyorum.
Evet, beş gün kaldı.
Vay be.
Ölüm yıl dönümünü aşkımın.
Kaçıncı yıl oldu?
Mevlüt falan okutacak mı?
Ee, onuncu senesi oldu.
Gel.
Mevlüt falan okutacak mı?
Ee, okutayım mı diyorum bilmiyorum ki biraz.
Selamünaleyküm. Ben de geldim.
Aleykümselam bak. Bu da benim kızım işte.
Ah Şükrüş'üm benim ah.
Bu da benim torunum, can torunlarım benim. Benim ziyaretime geldiler.
Benim eski dostum Şükrüş'üm. Canım benim.
Sen de benim kuzum, sen de benim.
Şükriye teyzenin telefonu mu bu?
Benim.
Benim hmm, oh yavrularım benim.
Şükrüş'e at bunu. Şükrüş'cüğüme at.
Seni de öpeyim ben, gel.
Hı?
Hmm. Ok. Bunlar bir anı olarak kalsın. Tamam mı?
Ya.
Sen bize bak öyle.
Çay getiriyorum.
Özleyince, tamam mı?
Gençlik. Şükrü şuraya sandalye mi götürek?
He, he, götür be. Hasan, balkonda mı oturacaksın çayı?
Oraya sandalye götürek mi? Ya.